Merhabalar. Bugün çok da keyifli olmayan bir videoyla buradayım. Dün gece Sony'nin yaptığı bir PlayStation zammı var. Fiyat güncellemesi de diyebiliriz. Aldığım notlara göre Avrupa Birliği, Birleşik Krallık, Avustralya ve Yeni Zelanda'da şu anda bu zam açıklandı. Ancak Amerika ve Türkiye tarafında bir şey yok. Ama Avrupa'ya geldiyse Türkiye'ye de geleceğini düşünüyorum. Fiyatlar Avrupa'da normalde 450 euro olan dijital sürüm 500 euroya çıktı. Yani yaklaşık bir %11'lik bir artış var. İngiltere'de ise, daha doğrusu Birleşik Krallık'ta ise %10'luk bir artış yaptılar. 429 sterline çıkmış durumda fiyatları. Ama şu anda Türkiye tarafında bir zam yok. Gelir mi, gelmez mi? Bence gelir. Avrupa'da yapıldıysa bu Türkiye'de de zam olarak bize yansır. Türkiye'de zaten dijital sürümün fiyatları yaklaşık 28-29 bin lira bandındaydı. Bize de %11, %10'luk bir zam yaparlarsa yaklaşık 31-32 bin lira, bir 32 bin TL gibi bir fiyat etiketine yükselecek. Ama bu tabii bir varsayım, yani kesin bir şey yok ortada. Tabloya baktığımız zaman Avrupa tarafında dijital sürümün 499.99 euro olduğunu görebiliyoruz. Standart PlayStation 5'te diskli versiyonda herhangi bir fiyat değişimi yok. Birleşik Krallık tarafında dijital sürüm 430 pound'a gelmiş durumda sterline. Bunda da yine normal standart PlayStation'da bir fiyat değişimi yok. Avustralya'da standart Blu-ray diskli, yani diskli sürümü 830 Avustralya doları, dijital sürüm 750 Avustralya doları. Yeni Zelanda'da standart PlayStation 5 950, dijital sürüm 860 Yeni Zelanda dolarına gelmiş durumda. Yani bu taraflarda Avustralya ve Yeni Zelanda'da standart PlayStation 5'lere de zam yaptıklarını düşünürsek diğer bölgelerde de ben geleceğini düşünüyorum. Yani Türkiye'de mutlaka yansıyacaktır bu zam. Ama %10 mu olur, daha fazla mı olur? Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Yani Sony dün gece bu zammı yapmasının sebebi de genel olarak muhtemelen dünya çapındaki ekonominin kötü gitmesi. Onlar da etkilenmek istemiyordur. İlla ki zam yapacaklardır. Bununla beraber aynı zamanda şu da var. Birçok oyun fiyatının yaklaşık 80 dolara yükseldiğini söylüyorlar. Yani standart oyunların, eskiden exclusive AAA dediğimiz oyunların 60 dolar bandından satıldığını düşünürsek şu anda yaklaşık bir onda da bir 20 dolarlık gibi bir artış söz konusu. Bizim ülkemizde bu nasıl yansır? Ayrı bir dava, onu bilemiyorum. 80 dolarlık oyun bizde 90 dolar mı olur? Vergisiyle 100 dolar mı olur? Ya da artık bütün Türkiye fiyatları 100 dolardan mı sabitlenir? Hiçbir fikrim yok. Hani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz oyuncular olarak? Çünkü hepimizi etkileyecek bir şey. Hani bunu yorumlarda yazın. Sizlerin düşüncesini de merak ediyorum.
Ama yani genel olarak dünyada kötü giden ekonomi, onun haricinde oyun sektöründeki masrafların artması tabii ki Sony tarafında da bir zamma neden olduğunu görebiliyoruz. Onun haricinde PlayStation Pro ve PlayStation Portal tarafında nasıl bir zam olacak onu da göreceğiz. Onunla ilgili bir şey yok şu anda. Ne belki dijital sürüme yapılan %10'luk, %11'lik zammı Pro ve diğer konsollara da yansıtırlar ama sıkıntı şu. Sony'nin bu hamlesi diğer Xbox tarafında, Steam tarafında bir artışa neden olacak mı? Onu da merak ediyorum. İlerleyen günlerde onu da göreceğiz tabii ki. Ama umarım yani diğer platformlar bundan etkilenmez. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz, bu tarz içeriklerden daha fazla haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.